Evet, merhaba arkadaşlar. Bu videoda BankAsya ile ilgili 2013'te Fethullah Gülen Hoca Efendi ile yapılmış olan telefon görüşmesi, Mustafa Özcan telefon görüşmesini izleyip yorumlayacağım ve onunla ilgili bazı meseleleri konuşacağım. Fazla gecikmeden hemen girmek istiyorum. Görüşme aslında şeyde oldu, ne derler ona, SoundCloud'da yayınlandı. Ben o dönem keşke kaydını tutsaydım. O eğer orijinal kayıtlarını bulabilirseniz bana yorumdan veya bir şekilde ulaştırırsanız çok iyi olur. Çünkü SoundCloud'da alakasız bir hesap, sadece birkaç telefon görüşmesi yayınlandı. Kimin çektiğini, kimin yayınladığını bilmiyoruz. Eğer MİT mesela bu görüşmeyi yayınladıysa ya KAM tarafını dinliyor ya Mustafa Özcan tarafını dinliyor. Ama MİT'in elinde her iki taraftan da telefon görüşmeleri varsa bunların kullanılmamış olması biraz ilginç. Başka bir maksatla başka birinin kaydı, yani işte Mustafa Özcan tarafından birinin kaydı yapmış olma ihtimali de var. Çünkü özellikle cemaat tabanında bu BankAsya meselesiyle ilgili bir kampanya yapıldı. O kampanyanın bilinmesi açısından Hoca Efendi ile ilgili bunun konuşulduğunun paylaşılmasının da öyle bir anlamı var. Ama bu konuda bir bilgim yok. Sadece her kim bu kayıtları yaptıysa hangi tarafı dinliyorsa bilmiyoruz. Ama MİT'in yayınladığı başka bir kayıtta olmadığı için veya Türkiye Cumhuriyeti tarafının bunun hani kaydı kim yaptı, ne maksatla yaptı, ne maksatla yayınladı meselesi biraz ortada kalmış bir mesele. Buyurun dinleyelim.
Alo.
Efendim.
Efendim hürmet ederim. Efendim bu Ali Bey'in iş yeriyle alakalı bu büyük müşterilerden birkaç tanesi yani almış şeylerini. Tabii o bayağı büyük. Bunlar içerisinde henüz belli olmayan Türk Hava Yolları var. Bir de banka var. O da alırsa biraz zorlanacak gibi görünüyor. Acaba biz bu arkadaşlarla beraber olacağız birazdan. Onlarla böyle usturubuyla görüşsek, böyle önde gelen olanlar bu 2001'de olduğu gibi şeylerini böyle bir yatırmalarını istesek uygun olur mu?
Şimdi buraya kadar ilk şey, yani telefonu açar açmaz bir kere telefon mono kaydedilmiş. Yani bir taraftan, sol taraftan ben Mustafa Özcan'ı, sağ taraftan Fethullah Gülen tarafını duyuyorum. Kayıtla ilgili bir mesele. İkincisi şu, Ali Bey dediği Ali Çelik, yani Bankasya'nın, yani Ali Bey'in iş yeri dediği de BankAsya, yani BankAsya ile ilişkimiz yok meselesiyle ilgili bu tartışma çıktı. Yani elbette ki ilişkisi var. Yani böyle mahkemede konuşur gibi bunu inkar etmiş olması doğru değil. İkincisi, dikkat ederseniz hemen bir şey geliyor. Yani büyük büyük müşterilerden birkaç tanesi THY ve bir bankanın para çekme durumu var. O olursa biraz zorlanacak gibi görüyor. Bir tehlikeyi öngörüyor. Biz diyor, hemen de bir öneride bulunuyor. Biz arkadaşlarla buluşsak, yani esnaflarla buluşsak, onlarla usturubuyla görüşsek ve 2001'de olduğu gibi BankAsya'ya bir para yatırmalarını istesek olur mu diyor. Yani
Acaba biz bu arkadaşlarla beraber olacağız birazdan. Onlarla böyle usturubuyla görüşsek, böyle önde gelen Olanlar bu 2001'de olduğu gibi şeylerini böyle bir yatırmalarını istesek uygun olur mu?
Şimdi bir an için düşünün, Fethullah Gülen Hoca Efendi ne demiştir? Tabii ki ne gerekiyorsa yapın, beni satın icabında BankAsya'yı kurtarın mı demiştir. Şimdi onun cevabına bakacağız.
Ben size demiştim, o elinizdeki şeyler olmuyor.
Şimdi burası vasiyet meselesiyle de ilgili bir mesele. Yani burayı istiyorsanız şu cümleyi ekranda tutayım.
Ben size
Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin aklına ilk gelen mesele, ben size demiştim o elinizdeki şeyler ile olmuyor mu diyor. Elinizdeki dediği şey de belki bilmeyenler için benim tahminim şu. Fethullah Gülen Hoca Efendi ilme bakış açısından dolayı ilmi bir milli mal olarak gördüğü için veya işte namaz kıldırmakla ilgili, yani imamlık yaptığı dönemlerde bile aldığı maaşı caiz görmediği için, ama o ayrı bir mesele. Yani yazdığı kitaplardan telif gelirleri almayı uygun görmediği için, yani Allah rızası için ilim anlatan birisinin yaptığı o ilim öğretme karşılığı veya işte kitaplarla ilgili para kazanmaması gerektiğini düşündüğü için telif gelirlerini almadığını biliyoruz. Almadığı telif gelirleri bir yerde birikiyor. Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin Türkiye'de bandrollü satışı 25 milyon adet filandı aşağı yukarı. 25 milyon satışı olan en çok satan yazarlardan, bunun hani dergisi var, kaseti var, kitabı var, her neyse ciddi bir telif gelirleri vardı ve Fethullah Gülen Hoca Efendi bunları almak istemediği için bu paraların, yani nihayetinde yazara gelir ya bu para, ona gelir. Bu paraların hizmette kullanılması için, kaynak olarak kullanılması için ayırdığını duydum, biliyorum. Hani bu konuda kesin bilgileri bilenler daha şey söyleyebilir. Hatta Kaynak Holding'in de bu şekilde kurulduğu, yani Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin gelirleri üzerine kurulup sonra gelişip hizmetin diğer faaliyetleriyle falan geliştiğini, yani bu birbirini destekleyen bir şeye geldiğini ve sene olmuş 2015, Fethullah Gülen Hoca Efendi hala onun adına birikiyor ya paralar. Yani yazara ayrılan telefonun hesabına aktarılıyor. Bunları oraya aktarın, kullanın. Yani benim param ne varsa, hani ne biriktiyse, yani elinizdeki paralar veya diğer paralar her neyse, ama ilk aklına gelen bunu verin diyor. Hemen milletten para isteyin demiyor. Olmuyor mu diyor.
demiştim, o elinizdeki şeyler olmuyor.
Onlar küçük kalıyor efendim diyor. Tamam, bu miktar yani problemi çözecek bir miktar değil ve küçük kalıyor. Yani ilk şeyde yani
Onlar küçük kalıyor efendim.
Öyle mi?
Evet.
öyle, evet.
Yani bu büyük, bayağı büyük. Böyle yani bayağı bir arkadaşlarım da böyle şey yapmadan, böyle paniğe maniye sevk etmeden böyle bir külli şey olması ancak o şeyleri kapatabilir.
Büyük bir problem var diyor.
Var mı? Yolu
Yani büyük bir külli bir şey olması lazım. Milleti paniğe sevk etmeden daha büyük bir para toplanması lazım BankAsya'yı kurtarmak için diyor. Hoca efendi başka bir yolu var mı diye soruyor.
var mı onun?
İşte efendim <clears throat> şu anda bazıları mesela şimdi ihtiyaçtır diye kendileri aramış. Ama biz Bunu aşarız diye bir hafta içerisinde şey olmuş ama fakat şu andaki görüntü o mesela Türk Hava Yolları ne yapacak belli değil. Yani büyük 300 küsür, bir de o bankanın 300 küsür, öyle büyük toplu şey yaparlarsa o şeymiş, yapma ihtimalleri çok yüksek şu anda.
Şimdi burada diyor ki yani tehdidi büyütüyor. Yani çok büyük bir tehdit var. O çekebilir, bu çekebilir, şöyle olur, böyle olur. O yetmez. Yani bu esnada yani sene 2013 yılında Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin Mustafa Özcan'ın niyetinden şüphelenmesini gerektirecek ciddi bir kriz yok henüz. Yani onu da söyleyelim. Yani oradaki sahadaki insan daha büyük bir şey yapmak lazım. Yapma ihtimalleri çok yüksek. Hatta Mustafa Özcan burada ne dedi? Dikkat ederseniz bazı insanlar dedi kendileri arıyor. Yani var mı ihtiyaçtır, yani para lazım mı, yatıralım mı diye. Anlatabiliyor muyum? Bunu da söylüyor. Yani millet de gönüllü. Artık yani böyle bir ihtiyaç var. Sıkıntı çok büyük. Millet zaten kendi arıyor. Biz 2001'de yapmıştık. Yine aynısını yapsak olur mu gibi bir izin istiyor.
Toplu şey yaparlarsa o şeymiş, yapma ihtimalleri çok yüksek şu anda. Çekme ihtimalleri.
Evet.
İşte Gülen tekrar soruyor. Ne yapılabilir?
Ne yapılabilir?
Efendim arkadaşlarla görüşerek
Şimdi bunun bir benzeri görüşmede ben uzmanlar, BDDK uzmanlarından bahsettiğini hatırlıyorum. Çünkü BankAsya ile ilgili veya başka bir görüşme daha olabilir. O yüzden bana ulaştırırsanız çok sevinirim. Arkadaşlarla görüşerek şöyle.
arkadaşlar bu yakın çevrelerinin yani şeylerini oraya 2001'de olduğu gibi yatıracaklar.
Mümkün mü?
İşte arkada işte o daha önceden malum halleri yapmıştık zaten tensibiyle.
Bu mümkün mü diyor. Daha önce zaten yapmıştık. Siz 2001'de bir daha BankAsya böyle bir sıkıntıya girdiği zaman böyle bir kampanya
2001'de.
Yapın.
yapılmıştı. Yapın diyor. O zaman hiç ahestelik yapmadan çarçabuk yapın.
Yapın. Hiç ahestelik etmeden çarçabuk hemen yapın.
Başın efendim.
Çarçabuk.
Bak, baş üstüne efendim dediği zaman Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin talimatını almış oluyor ve talimatıyla yapmış oluyor. Buraya kadar yapılan şeyde hiçbir hata yok, hiçbir yanlış yok. Neden? Birincisi bu işte mesul insan bir problemi dile getiriyor. Bu problemle ilgili işte çözüm önerisi üretiyor. Çözüm önerisine onay almak için Fethullah Gülen Hoca Efendi arıyor. Çünkü insanları çağırıp para isteyecek. Fethullah Gülen Hoca Efendi başka bir yolu var mı? Yok diyorlar. Tek yol bu. O zaman yapın diyor. Tamam mı? Yani bir tedbir alın, şey yapın. Burada istenilen şey şu: insanlar parasını A bankasında, B bankasında tutmak yerine devlet batırmasın diye Bankasya'da tutacaklar. Yani Bankasya'ya aktaracaklar. Yani kimseden para isteme meselesi değil de mevduatlarını Bankasya'ya taşıyıp Bankasya'nın likidite problemi yaşamaması, bu şekilde batmaması için uğraşacaklar. Şimdi buraya kadar aslında problem buraya kadar sadece şu, yani son Raindrops'a verdiği mülakatta Mustafa Özcan Bey maddi BankAsya şu bu bunlarla hiçbir alakam yok. Hiç kimse bir dolar yatırın diye tavassutta bulunmadım. Bir de her şeyi Hoca Efendi'nin emriyle yaptım. Bu lafı üzerine gidiyoruz. Şimdi ben yani bununla ilgili odalarda da insanlar konuşuyor. Siz de çevrenizde şey yapabilirsiniz ama sahada ne olduğuna dair başka bir video izletmek istiyorum size. Şarj bitecek. Vay. Şarj bitti. Evet, şimdi bu videoda Ekrem Sevindik Bey, yani Ege bölgesinden bir iş adamı. Dörde böldük. 2020'de yaptığımız bir mülakatta daha önce bir Clubhouse'da bir konuşmaya katılmıştı. Yine BankAsya ile ilgili bir meseleyle ilgili konuşmaya katılmıştı. O konuşmada fikirlerini beyan etmişti. Daha sonra ben onunla 3-4 bölüme ayırdığımız 3,5 saatlik bir mülakat yaptık. O bir mülakatta bu BankAsya ile ilgili kısımları bir de ona sordum.
Siz de takdir edersiniz ki bir hadislerde bile sahih olan hadisler, sahih olmayan hadisler diye değil mi? Ayrımlar var yani. Şimdi Hoca Efendi'ye gelen ham bilgilerle Hoca Efendi bir karar veriyor. Şimdi siz orada A diyorsunuz, ya Hoca Efendi'ye C getiriyorlar. Siz C diyorsunuz, Z getiriyorlar. Şimdi yani bu insan da sonuç itibariyle yani tamam hocadır, alimdir, efendime söyleyeyim kendi kendine göre bir fikri, bir fikriyatı, bir perspektifi vardır. Ama önüne gelen ham bilgilerle de bir karar verir yani. Doğru
Şimdi bu kısmını ben paylaşmak istedim çünkü burada şunu anlatıyor. Diyor ki yani Hoca Efendi orada bir hata yaptığını düşünüyor. Yani bu BankAsya destek meselesinde çünkü yanına gelen kendisine verilen bilgilerle hareket etti diyor. Sonrasında detaylı olarak ben hani sahada ne yaşandığını anlaşılması için şöyle bir şey daha var. Onu da paylaşayım. Şimdi bu kısma geliyor. Şimdi İzmir'den, Antalya'dan çağırıyorlar. Şimdi BankAsya ile ilgili.
önemli olan hala yani anlatan işte Sanko bir şey.
Bir geri alalım.
Yani o BankAsya ticari bir faaliyet yürüten, işte Sanko'nun %20'si Sanko'nun olan bilmem ne olan hala Yani anlatabildim mi? Yani içinde bir sürü yatırımcısı olan ticari bir müessese. Anlatabildim mi? Ben 26.594 ilk mudilerinden biriyim. İlk para Antalya açıldı. Bir tane şube sırf bana çalışıyordu. Bu kadar da şeyim. Ama o dönemde işte Antalya'dan bize geldiler. Dediler ki işte İstanbul'da bir toplantı var. Gidelim. Gidelim. Gittik. Antalya'dan da 3-5 arkadaş.
Evet, Antalya'dan büyük iş adamlarını, dünyanın veya Türkiye'nin değişik yerlerinden büyük iş adamlarını İstanbul'da toplanıyor. Adı geçen isimler dediği isimler arasında Mustafa Özcan da var.
İşte o gün ismini zikrettiğim arkadaşlar, abiler çıktılar. Bir açıklama yaptılar.
Şimdi bu bahsettiği, yani bu telefon görüşmesinden sonra Mustafa Özcan bütün Türkiye'nin büyük ileri gelen 600-700 esnafını İstanbul'da bir koleje çağırıyor ve orada toplantı oluyor. Bir şeyler açıklamalar yapıyorlar.
Efendime söyleyeyim. Dediler ki böyle böyle. Hoca Efendi diyor ki işte bu bizim kalemiz. Bunu yıktırmamamız lazım. Bunu kapattırmamamız lazım. Bu bizim namusumuz. Ar namus, hani bu süreç öyle bir süreç. Yeri geliyor ar namus gerekmez dediğimiz dönemler, o dönemler malum biliyorsunuz. Şimdi tabii hani bir motivasyon oluşuyor sizde. Yani diyorsunuz ki ya hani
Yani olayın sunulması, bu bir kale, bunun düşürülmemesi lazım, bu bir ar namus meselesi. Yani insanlar zaten arıyor, BankAsya'ya destek olmak istiyorlar. Böyle bir şey yapabilir miyiz? Yapabilirsiniz. Sonra insanları çağırıyorlar. Hocamız istiyor, bu bir ar namus meselesi. Bu kalemiz, buna sahip çıkmamız lazım. Elinizden geleni yapmanız lazım gibi. Yani insanlara Hoca Efendi buraya para yatırmanızı istiyorlar. Yani bak, Hoca Efendi'den para yatırmalarını isteyebilir miyiz diye izin alıp Hoca Efendi sizden para yatırmanızı istiyor diye talimatı getiriyorlar.
kendince fikirlerim var. Ben inanın çok ender insanlardan belki bu anlamda bir tanesiyimdir. 2011 seçimlerinde olsun, ondan sonraki seçimler, ondan sonraki yapılan her harekette fikrimi beyan etmişimdir. Bak bu yanlış yaptınız ama siz buna gittiğiniz için ben de buna uyacağım. Ama bu yaptığınız yanlış. Ya bu doğru değil dediğim çok şey var. Yani ya işte Hoca Efendi, ya abi Hoca Efendi'den ne gelse yanlış yani. Yanlış yanlıştır ya. Yani Hoca Efendi'den gelen ayet mi abicim yani?
Şimdi burada Ekrem Bey bu bilginin, yani Hoca Efendi burası bir kaledir, bunu düşürmemek lazım, bu ar namus meselesi Hoca Efendi'ye nispet edildiği için öyle düşünüyor.
Yani
Çünkü ona öyle söyleniyor ama dinledik videoda çok basit bir izin alınmış yani. Hatta insanların yapmak istedikleri bir şeyi yapmalarını isteyebilir miyiz diye izin alınmış.
bu şey mi? Vahiy mi indi? Yani Hoca Efendi'den geldi diye bir şey doğru olmaz ki. Sen ne götürdün de Hoca Efendi'den onu getiriyorsun bana bir de yani. Filtreli bilgiyle filtreli bilgi getiriyorsun bana.
İşte esnaf adam anlıyor yani.
Yani ben buna şahit oldum defalarca. Şimdi geldiler, söylediler. Ben bu manada o gün hani söylemiştim eşim, hatta eşim dedi ki tamam sen benimle istişare ettin ama izin almadın dedi. Hakkını helal etsin. O bu manada o izin vermemiş bana normalde. <laughs> Yani ben hani eşimden izinli yaptım dedim.
Bir tekrar şey yapsanız, ben bile unuttum yani de yani tam olarak ne olduğunu bir söyleseniz.
Söylediğim istişare ettim. Abi işte o salonda 700, 680, 690'a yakın insan vardı. Türkiye genelinde himmet hali diyelim.
Büyük himmet verebilen yani büyük iş adamları 690, 680, 690 iş adam vardı.
İnsanlar.
Onları toparlamışlar.
Yani en iyi himmet veren, Türkiye'deki en iyi himmet veren, en iyi, imkanı en iyi esnaflar diyelim yani. İşte şimdi zaten ceza verdi yani esir oldukları için boydaklar da vardı. Ne bileyim bir sürü insan vardı yani. Şimdi isimleri zikretmeyelim öyle sonra sıkıntı olur dediler bu anlamda. Çok sevdiğimiz, çok değer verdiğimiz bir abimiz vardı. O esnaf olarak o geldi. Dedi ben dedi yeni geliyorum dedi işte Hoca Efendi'nin yanından dedi. Hoca Efendi'nin çok selam var hepinize dedi. Bu dönem dedi işte tam işte ar namusun olmayacağı bir dönem dedi. Yani kabul
Bakın mesela yani yanından biri geliyor. Hoca efendi çok selam söyledi. Bu dönemde ar namus yok. Şimdi bunun olup olmadığını bilmiyoruz. Anlatabiliyor muyum? Ama yani olayları en azından kamusal olarak takip ediyor. Yani biri böyle bir iddiada bulunuyor. Ama Hoca efendi ne diyor? Yani o başka türlü olmaz mı? Olmaz. Tamam öyle yapın diyor mesela.
görmeyeceği yani ar namus gerekmez dediğimiz bir dönem. Abi yani ben kendi içimde hani ticari olarak ben Asya Finans'ın iyi yönetilmediğini bilen birisiyim. Bunu da biliyorum bu arada. Hiç iyi yönetilmedi yani. Kim yönettik bilmem ama hiç iyi yönetilmedi yani. Yani ben bir esnaf olarak baktığım zaman yani en iyi esnaflarından, en iyi müşterilerinden biri olduğum için çok salak saçma krediler verildi, bilmem neler yapıldı. Neyse geçelim onu. Şimdi ya Hoca Efendi'nin bu meseleyi bu kadar içselleştirmesi, buna sahip çıkıyor olması beni o anda da düşündürdü. Yani niye bu Hoca Efendi bu kadar bu bankasıyı önemsiyor dedim yani kendimce. Çünkü bir ara yani ticari bir şey nihayetinde. Yani hizmet müessesesi değil ki bu kadar hani okulla anlarım, dershane anlarım, yurdu anlarım, evi anlarım da yani bankasıyla ilgili niye bu?
Bu da garip gelmiş ona aslında.
Döndük memleketimize İsmail abi. Topladık insanları, öğretmenleri, esnafı, ne bileyim yani işte akademisyen arkadaşları, memur arkadaşları, kim varsa hizmete gönül vermiş herkes. Ya vallahi insanlar, parası olmayanlar gitti bankalardan kredi kullandılar.
Evet. Yani herkes şey yaptı. Hatta burada kendisi de.
İhtiyaç kredisi kullanan, araba kredisi kullanan, evine kredi kullanan. Ben de gittim 750 bin dolar o günün parası. Ben enerji santralleri yatırım yapıyordum. Bütün yatırımımı oraya yapmıştım.
Evet. Şimdi geri alıyorum.
Bankalardan kredi kullandılar. Herkes. Ya vallahi insanlar, parası olmayanlar gitti bankalardan kredi kullandılar. İhtiyaç kredisi kullanan, araba kredisi kullanan, evine kredi kullanan.
Evet.
Ben
Yani bu şekilde bir sonuca ulaşıyor. Yani burada ne demek istiyoruz? Şimdi birincisi cemaat içerisinde bir hizmet hareketinin işleyişi, yani Hoca Efendi'nin bilgisi dahilinde talimatıyla bilmem neyle yapıldığı söylenen bilgilerden bir tanesi BankAsya ile ilgili telefon görüşmesini dinledik. Efendim böyle böyle bir sıkıntı var, şöyle şöyle olabilir, böyle böyle olabilir, böyle yapmamız lazım. Ne yapılabilir? Bunu yapmak lazım. Şunu yapsanız o yetmiyor, bu daha bunu yapmak lazım. Tamam o zaman zaten insanlar arıyor, yapmak istiyor. Tamam öyle yapın. Öyle yapılıyor. Sonra ne diyorlar? Bu ArNamusMeselesi, Hoca Efendi beni satın, bunu şey yapın, şöyle yapın, böyle yapın, bu bir kaledir diye duyuruyorlar. Ve esnaflardan bu şekilde para aldıkları gibi esnaf olmayan öğretmenlerden, değişik insanlardan icabında araba al satım yapıyormuş gibi yap, kredi çek, bilmem ne yap, oraya yatır, buraya yatır şeklinde insanlara kredi çektirip para yatırtıyorlar. Şimdi sonuç itibariyle bir karar alma mekanizmasının, yani Fethullah Gülen Hoca Efendi ile ilişkisini de kuruyoruz ya burada işte. O karar nasıl alınıyor, nasıl değişiyor, nasıl uygulanıyor, sonra nasıl geri tekrar ya hocamız istedi, bu talimat hocamız verdi. Nerede Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin yani insanlardan faizle yani kredi çektirin, kullandırın talimatı yok. Bir de bunun üzerine Mustafa Özcan'ın yeni mülakatında bahsettiği gibi bu para yatırma meselesini yapıyorlar. Ne kadar bir tehlike oluşuyor bilmiyoruz ve bir miktar yani Kaynak Holding'in ve diğer paraları cemaat kendisi çekiyor. Bunun devamında şeyde anlatıyor yani Ekrem Bey de anlatıyor. Oradan ayrılan bankacılar 3-4 milyon işte şeylerini alıyorlar, hani tazminatlarını alıyorlar filan. Sonuç itibariyle bu kaynaklar da hatta yurt dışına çıkarılıyor kısmen ve kısmen de hala daha yani yine Mustafa Özcan'ın ifadesiyle birilerinin kontrolünde bu kaynaklar. Yani işte mali heyetin kontrolünde dedi, yani Mustafa Özcan'ın kontrolünde olduğu düşünülen bu kaynaklar mali heyetin kontrolünde dedi ve sonuç olarak ortaya böyle bir şey çıkıyor. Şimdi bir karar Hoca Efendi'ye nasıl isnat ediliyor? Nasıl o karar yani nasıl bir şekilde alınıyor? Tabana nasıl o karar lanse ediliyor ve nasıl uygulanıyor'un güzel bir örneği oldu. Umarım bunun üzerinden cemaatle ilgili çalışan insanlar cemaatin içerisindeki yani bütün sosyal hareketlerde olan bir karmaşıklık, bu ekstra bir karmaşıklık da var cemaat içerisinde, ayrı mesele, ama bütün sosyal hadiselerde böyle Ahmet'in iki dudağı arasından şöyle çıkınca böyle oldu, harfi harfine uygulandı, uygulanmadığının güzel bir örneği oldu. Yani birisi çıkıp Hoca Efendi dese ki hocam bize kredi çektirdiler faizle filan, siz izin vermişsiniz dese orada yani Hoca Efendi onun cevabını verir böyle bir şeye izin verip vermediğini, ama bunu artık bilemeyeceğiz. Yani muhtemelen soran olmuştur ve haberi de olmadığını söylemiştir ama böyle bir örnek olarak paylaşmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Küçük bir mouse'umun bataryası bitti. O yüzden bir ufak problem oldu ama bir maksat hasıl oldu.
Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Ben de sizin yorumlarınızı yorum kısmında bekliyor olacağım. Kanala abone olursanız, üye olursanız, desteklerseniz Patreon'dan veya YouTube üye kaynağıyla çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.